Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasındaki Zecorner Kayserispor evinde Galatasaray'ı ağırladı. Karşılaşma, Galatasaray'ın dört ila sıfırlık galibiyeti ile sona erdi. Maçtan dakikalar altıncı dakikada Sane'nin savunmanın arkasına gönderdiği ara pasta ceza sahası içi sağ çaprazda topla buluşan Osimhen'in şutunda, kaleci Bilal Beyazıt topu uzaklaştırdı. dokuzuncu dakikada Torreira'nın yaklaşık yirmi beş metreden sert şutunda Meşin yuvarlak, kale direğine çarparak oyun alanına döndü. Dönen topu savunma uzaklaştırdı. yirmi yedinci dakikadaki Galatasaray atağında Yunus Akgün'ün savunmanın arkasına gönderdiği pasa koşu yapan Sane'nin şutunda açıyı kapatan Bilal Beyazıt, topu ayaklarıyla uzaklaştırdı. otuz altıncı dakikada Galatasaray öne geçti. Yarı alanından aldığı topla rakip sahayı hızla geçen Yunus Akgün'ün pasında, ceza sahasına sağ çaprazda giren Sane'nin şutunda topu Bilal Beyazıt çeldi. Pozisyonu iyi takip eden Eren Elmalı, tek vuruşla Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, sıfır ila bir. otuz dokuzuncu dakikada Kayserispor'un kullandığı kornerde ceza sahasına koşu yaparak giren Opoku'nun arka direkte kafa vuruşunda Meşin yuvarlak, asfarla out'a çıktı. elli dokuzuncu dakikada sağ kanattan hızlı gelişen Kayserispor atağında Cardoso'nun kaleye paralel gönderdiği sert ortada Mendes altı pas içerisinde topa dokunamayınca Meşin yuvarlak taca çıktı. elli dokuzuncu dakikada Osimhen'in pasında ceza sahası içerisi sol çaprazda topla buluşan Sane'nin uzak köşeye şutunda Meşin yuvarlak az farkla out'a gitti. yetmiş birinci dakikada sol kanattan gelişen Galatasaray atağında Eren Elmalı'nın pasında ceza sahasında topla buluşan Yunus Akgün'ün şutunda Meşin yuvarlak kale direğinin dibinden oyun alanını terk etti. yetmiş dördüncü dakikada Sane'nin pasında ceza sahasına sağ çaprazdan giren Yunus Akgün'ün şutunda top out'a çıktı. yetmiş yedinci dakikada Mendes'in kendi yarı alanın ortalarından gönderdiği uzun pasta topu iyi kontrol eden Cardoso'nun sol çaprazdan ceza sahasına girer girmez yaptığı vuruşta Meşin yuvarlak uzak kale direğinin dibinden oyun alanını terk etti. seksen altıncı dakikada Galatasaray farkı üçe çıkardı. Icardi'nin pasında topla buluşan Zaniolo'nun kaleye paralel gönderdiği ortada Osimhen, Meşin yuvarlağı filelerle buluşturdu, sıfır ila üç. doksan artı üçüncü dakikada Berkan Kutlu'nun pasında topla buluşan Sane'nin uzak mesafeden şutunda Meşin yuvarlak ağlara gitti, sıfır ila dört. Maç, Galatasaray'ın dört ila sıfır üstünlüğüyle sona erdi. Stat, R H G Enertürk, Enerji Hakemler, Alper Akarsu, Deniz Caner Özarıl, Mehmet Kısal Zecorner Kayserispor, Bilal Bayazıt, Gökhan Sazdağı, Denswil, Can, Karole, Dorukhan Toköz, D K.
altmış Ekah, Benz, D K, altmış dokuz Karimi, Ramazan Civelek, D K, altmış dokuz Mane, Mendes, Opoku, D K. altmış Tuci, Cardoso Galatasaray, Günay Güvenç, Sallai, D K. yetmiş dokuz Metehan Baltacı, Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Eren Elmalı, Torreira, D K. seksen beş Berkan Kutlu, Sara, D K yetmiş iki Icardi, Yunus Akgün, D K. yetmiş dokuz Zaniolo, Jacobs, D K. yetmiş iki Kaan Ayhan, Sane, Osimhen goller, D K. otuz altı ve D K. kırk altı Eren Elmalı, D K. seksen altı Osimhen, D K. doksan artı dört Sane, Galatasaray, sarı kartlar, D K. kırk beş Sara, D K. yetmiş yedi Günay Güvenç, Galatasaray, D K. kırk beş Cardoso, D K. yetmiş altı Gökhan Sazdağı, Zecorner Kayserispor.